Selamünaleyküm. yirmi dört Aralık iki bin yirmi iki Silsiletü'l-Lisan derslerine devam ediyoruz. Başlangıç iki kitabından onuncu ünitenin e, konularına bakacağız. Evet, başlığımız El-Madı vel Hadır, geçmiş ve şu an. Evet, konu yani ünite geçmişle şu anı kıyaslıyor. Buna göre ilk metnimiz gördüğünüz gibi dede ve oğul arasında, Firas ve dedesi arasında, bu geçen seneki metinle aynı. Dolayısıyla bunu es geçiyorum. Ama ikinci metnimiz arkadaşlar yine dede oğul arasında ya da baba oğul arasında, ha dedeymiş. Ee, geçen bir diyalog var. Burada yanlış hatırlamıyorsam önceden Şam hamamları vardı. Ee, o kaldırılmış, onun yerine bu getirilmiş. Evet, bu konuya bakacağız. Konuya bakmadan önce konunun kelimelerini şöyle bir gözlemleyelim farklı bir şekilde. Evet, metinde geçen kelimelerden bir tanesi gayru. Evet, gayyara, tegayyara hepsi birbiriyle bağlantılı gördüğünüz gibi. Gayru zaten gayru müslim gibi değil anlamında. Gayyara değiştirmek, tegayyara ise değişmek anlamında. Bir diğer kelime dükkan, çoğulu dekakin şeklinde kullanmışız. Diğer bir kelime vasafe yasifu fiilinden muvasafe. Evet, nitelemek fiilinden standart teknik özellik şeklinde bir kelime. Ee, diğer bir fiilimiz çok kullanışlı, çok işlevsel bir fiil. Veffara yuveffiru, evet, tevfir, sağlamak anlamına gelen e, bir kelimemiz. E, veffara yuveffiru. Onun dışında ehemme yuhimmü, ilgilendirmek e, fiilimiz yine. Tabi buna benzeyen ehem tabirini, ehemmül mesacit, mescitlerin en önemlisi duymuşsunuzdur. Oradaki önem anlamında tabii ki. Buradaki ilgilendirmek şeklinde. Bu fiile benzeyen bir kelime ihtemme bi, bir şeye önem vermek, karıştırmayalım. Kıyaslamak anlamına gelen kelimemiz karene yukarinu mukarene. Seçmek, ihtara yahtaru ihtiyar kelimemiz. Evet, adres, unvan, adres anlamında. Yine vasale fiilinden birçok fiil türüyordu. İşte vasale yuvasilu, tevassale yetevassalu, tevasale yetevasalu gibi bir tanesi de tavsil kelimesi, ulaştırmak anlamında. Evet, hudut, had, sınırdan muhaddet, sınırlı kelimesi.
Mahallün dükkan olarak görmüştük. Mahalliyün ise mahalli idareler kanunu diyoruz. Yerel anlamında kullanabiliriz. Bitaka kart kelimesi arkadaşlar. Sadece taka olursa güç, enerji. Bitaka olursa kart anlamında kullanıyoruz. Damen, damane yedmenu garantilemek. Evet, damen garanti. Evet, utule tatil kelimesinden hatırlayalım. Muattal yani cihaz tatile çıkmış, bozulmuş. Evet, yine ade yaudu dönmekten eade. Evet, ifal babına soktuğumuz zaman eade yu'idu iade etmek, geri vermek anlamında. Evet, akade genellikle yanında bir isimle kullanılır. İşte akade nedveten sempozyum düzenlemek, akade celseten oturum açmak gibi. Akade savkaten ise e, anlaşma yapmak şeklinde. Evet, ihracat ve ithalat kelimemiz saddara yusaddiru sadara çıkmak fiilinden, e, istevrade yestevridu verade gelmek fiilinden e, ihracat ve ithalat kelimelerini görüyoruz. Evet, hasup çoğulu havasib bilgisayar. Evet, mut'a mumti' evet, eğlence eğlenceli. Yine istemta'a bi bir şeyden keyif almak fiilimizdi meşhur. Evet, denemek anlamına gelen cerrabe yücerribu tecribe Türkçemize tecrübe olarak geçen kelimemiz. Evet, bunlar parçanın kelimeleri olarak karşımızda duruyor. Evet, şimdi parçamıza geçmeden önce parçayı bir dinleyelim.
ماذا تفعل يا حامد؟
أشتري بعض الأشياء يا جدي.
تشتري وأنت أمام حاسوبك؟
كل شيء تغير يا جدي، لا أحتاج إلى الذهاب إلى الأسواق والبحث بين الدكاكين وسؤال البائعين عن مواصفات البضاعة. هناك الآن مواقع تسوق إلكترونية توفر لي كل شيء أريده وكل المعلومات التي تهمني حول البضاعة، وأستطيع أن أقارن بين المواصفات والأسعار في أكثر من موقع، ثم أختار الأفضل والأرخص.
وكيف تصل البضاعة إليك؟
هناك خدمة توصيل إلى عنوانك المحدد، وهي سريعة عندما يكون الموقع محليا، وبطيئة أحيانا إذا كان الموقع في بلد بعيد.
كيف تدفع ثمن البضاعة؟ وهل تثق بهم؟
الدفع إلكتروني أيضا بالبطاقة الإلكترونية، وهناك ضمان على البضاعة إذا كانت معطلة أو مكسورة تستطيع إعادتها. إن أكثر التجار الآن يعقدون الصفقات الكبيرة ويصدرون ويستوردون وهم أمام حواسيبهم.
إنه عصركم يا بني، ولكني أفضل أن أرى بعيني وألمس بيدي، كما أن المشي بين الدكاكين ومشاهدة البضائع المتنوعة وازدحام الناس في الأسواق له متعة خاصة لا يعرفها إلا من جربها.
Evet, şimdi metnimize bakalım. Dede ve oğlu Hamit ya da e, ya oğlu diyorum, torunu Hamit arasında bir konuşma. Evet, girişi dede yapıyor. Bilgisayar önünde oturuyorlar. Dedesi merak ediyor. Hamit neler yapıyor? O da diyor ki Mâzâ tef'alu ya Hamidu? Hamit ne yapıyorsun sen bakayım? Hamit eşteri ba'del eşyâ ya ceddi. Dedeciğim bazı eşyalar alıyorum. Dedeciğim sen anlamazsın o işleri. Ben burada bir dolaplar çeviriyorum dememiş tabii ki. Güzel bir şekilde ona cevap vermiş. Dede ne diyor? Teşteri ve ente emame hasubik. Evet, buradaki vav arkadaşlar atıf vavı değil. Burada bir fiil var. Burada ise isim cümlesi var. Dolayısıyla bir bağ olmadığını görebiliriz. Bu ileride göreceğimiz hal vavı, yani ken anlamına gelen vav. Yani sen e, satın alıyorsun ve ente sen emame hasubik, yani bilgisayarın önündeyken mi satın alıyorsun? Nasıl oluyor bu iş? Der gibi bir şey soruyor. Hamit ne diyor? Küllü şeyin tegayyara ya ceddi. Ey dede, yani her şey değişti. Sen hangi çağdasın? Evet, eskiden olsaydı e, dedeler, nineler bu durumu karı garipseyebilirdi beş on sene öncesine kadar. Ama şimdi maşallah yaşlılar, dedeler e, gençlere taş çıkartacak şekilde bu işleri de biliyorlar. Evet, la ahtacu ile zehab ila'l esvaq vel bahse beyne't dekâkîn ve suâlil bâi'in an muvasafatil bida'a. Evet, hayatta her şey değişti dedeciğim. La ahtacu ile zehab. Evet, gitmeye ihtiyacım yok. Neye? Çarşılara, yani gidip dışarı çıkıp bir şeyler almaya. Vel bahse beynet dekâkîn. Dükkan dükkan gezip aramaya. Evet, dükkanlar arası arama. Tabii biz dükkan dükkan e, arama e, bulma şeklinde çevirebiliriz. Ve sualil bai'in. Sual, se'ele yes'elü, sual, sual demiyorum, öksürük, sual, sormak. Bai'in, satıcılara, an muvasafatil bida'a, yani ürünün özellikleri, nitelikleri hakkında satıcıya gidip sormaya. İşte bir dükkana gidiyorsun, çamaşır makinesi alıyorsun, özellikleri ne? Açıkla demiyorsun. Yani buna gerek kalmadı. İşte şu kilogramda şu kadar yıkar, şu, şu sürede yıkar, şu sıcaklıkta yıkar falan. İki saat bunu anlatmayacak diyor. Yani bunlara öğrenmem artık ihtiyacım kalmadı. Hünakel en mevaki'u tesavvukin elektroniye tuveffiru li kulle şeyin uridu ve kullel ma'lumatilleti tuhimmuni havlel bida'a ve astati'u en ukarine beynel muvasafat vel es'ar fi ekser min mevki'in ثُمَّ أَخْتَارَ الْأَفْضَلَ وَالْأَرْخَص. Evet, hünakel en artık var. Mevaki', mevki' kelimesinin çoğulu mevki'de vaka'dan geliyor. Vaka konum bildirmek için kullandığımız bir fiil ya da düşmek anlamına geliyor. Mevki yer. Ama buradaki anlamı site, internet siteleri, çoğulu ta- tabii ki alışveriş siteleri. Nasıl elektronik alışveriş siteleri var. Evet, nekra kelimeden sonra fiil gelmiş. Ve fara, sunan, temin eden, yani bana temin eden elektronik siteler var. Külle şeyin, her şeyi, üriduhu. Evet, yine nekra kelimeden sonra bir fiil gelmiş. İstediğim her şeyi bana sağlayan elektronik alışveriş siteleri var artık şu an. Ve kullel ma'lumatilleti tuhimmuni havlel bida'a. Ve neyi sağlayan? Ve gelmiş. Her şeyi ve her bilgiyi, genellikle ism mevsul sıfat olur arkadaşlar. Tuhimmuni, ehemme yuhimmu, ilgilendiren kimi? Beni. Evet, burada nunun vikaya girmiş. Havlel bidaa, ürün hakkında beni ilgilendiren her bilgiyi ve istediğim her şeyi sunan elektronik alışveriş siteleri var artık diyor dedesine. Ve astati'u en ukarine beynel muvasafat vel es'ar. Ne yapabiliyorum? Karane yukarinu. Evet, kıyaslayabiliyorum. Neyi kıyaslayabiliyorum? El muvasafat, nitelikleri, özellikleri vel es'ar, fiyatları fi ekthara min mevki. Evet, birçok e, sitede, yani birden fazla sitede fiyatları ne yapabiliyorum? Kıyaslayabiliyorum. Sümme ehtâral efdale vel erhas. Daha sonra en iyisini ve en ucuzunu ne yapabiliyorum? Seçebiliyorum. Evet, hakikaten öyle değil mi? Mesela Ne bileyim televizyon alacağız. Televizyon diyelim. Samsung desek. Mesela Cimri diye bir kanal var arkadaşlar. En uygun fiyatı buradan seçebiliriz. Mesela yazıyoruz böyle. Mesela bir marka diyelim şunu. Evet, gördüğünüz gibi Samsung marka televizyon yedi yedi yüz otuzdan başlayıp giden fiyatlarla altı, yedi bin altına düşen yerler var. Gördüğünüz gibi farklı fiyatlar, sekiz bin, on iki bin fiyat verenler var. Bu Olkarya maşallah yani on iki bine satıyor. Kimisi de altı binlere kadar düşürüyor. Evet, böyle elektronik alışveriş siteleri var diyor dedesine. Bu durumda dede ne diyor? Ve keyfe tasilul bida'atu ileyk. O zaman diyor bu ürün, bu mal, bu ticaret eşyası sana nasıl geliyor? Yani sen bilgisayardan seçiyorsun ama sana geliyor mu eline? Evet Hamid, hunake hidmetu tavsilin ila unvanikel muhaddet. Evet, bir hizmet var. Ne hizmeti? Vassale yuvassilu tavsil. Ulaştırma hizmeti. İlâ unvanikel muhaddet. Senin belirli adresine e, ulaştırma yapan bir hizmet. Ulaştırma hizmeti var. Yani belirlediğin adrese bu ürün geliyor. Ve hiye seri'atun indema yekunul mevki mahalliyen. Şayet diyor bu alışveriş yaptığın site yerel olursa, yani şehrinden veyahut da ülkenden olursa seriye hızlı. Ama ve batiyetun ahyanen, bazen ise yavaş. Ne zaman? İzâ kânel mevki'u fî beledin ba'id. Şayet uzak bir ülkedense bu site, o zaman yavaş olabiliyor. Gidip Almanya'daki Çin'deki ürünü aldığın zaman gecikmeler olabiliyor. El-Ced dede ne diyor? Keyfe tedfe'u semenel bida'a. Evet, dedemiz maşallah çok meraklı. Her şeyini soruyor bu sistemin. Bu ürünün fiyatını semen, si'r nasıl ödüyorsun? Hel tethiku bihim. Evet, vethika daha önce geçmişti. Vethika arkadaşlar bir harfi ceriyle kullanılıyor. Bir şeye güvenmek. Sen onlara güveniyor musun? Evet. Güvenebiliyor musun? Hamid ne diyor? Eddef'u elektroniyyun eydan bil bitakatel elektroniye. Evet, ödeme de ne, ne diyor? Ödeme de elektronik. Neyle? Elektronik kartla, e-kartla ne yapabiliyoruz? Yani gidip cebimizden, cüzdanımızdan para çıkıp buyur al demiyoruz. Kart üzerinden hiç parayı görmeden onun hesabına para aktarabiliyoruz. Ve hunake damanun alel bida'ati izâ kânet Muattale ev meksura tastati'u i'adeteha. Ve ne var diyor? Daman, garanti. Evet, ürünlerin işte beyaz eşya alıyorsun üç sene, beş sene veyahut da belli bir fiyat ödeyip garanti süresi oluyor. O süre içerisinde bir arıza, sıkıntı olursa ne yapıyoruz? Tamire gönderiyoruz, iade ediyoruz. Yani bir garantisi var bu ürün üzerine. Ne zaman? Muattal, yani bozuk olursa veyahut da kırık olursa işte kargo şirketi kırıp taşıyor. Bir kere davlumbaz almıştım. Açtım. Bütün camları kırıktı. Hemen iade ettim mesela. Yani kırık olur, bozuk olur. Ne yapabiliyorsun? Testati'u iade. İade Türkçe'ye geçmiş. Geri vermek, iade edebilirsin bu durumda. İnne ekserat tüccaril an ya'kidûne safakatil kebira. Evet, akade es-safka. Akade. Evet, birçok şekilde başka bir kelimeyle kullanılıyor. Burada safka anlaşma yapmak. Evet, ekserat tüccar. Evet, tüccarların, ticaretle meşgul olan kimselerin çoğu büyük anlaşmalara imza atıyorlar ve yusaddirune sadara saddara tasdir, ihracat yapıyorlar ve estevridun. Evet, verade. Evet, biri sadara çıkmak fiilinden, biri varade gelmek fiilinden ithalat yapıyorlar. Evet, tasdir, ihracat, istirat ise ithalat. Ee, ve hum emame havasibihim. Yani benimki ne ki? Ben yüz liralık, iki yüz liralık alışveriş yapıyorum ama öyle ihracatçılar, ithalatçılar var ki onlar bilgisayarlarının önündeyken, evet, vavul hal ne yapabiliyorlar? Bu işlemleri yapabiliyorlar. El ceddü ne diyor? İnnehu asrukum ya büney. Evet, bu asır sizin asrınız. Bizden artık bu iş geçmiş. Velakinni ufaddilu en era bi'ayni ve elmese biyedi. Yani bu kadar anlattın anlattın ama benim için önemli olan ney? Ürün alırken gözümle görmek ve elimle dokunmak. Kema ennel beşye beynet dekâkin ve müşahedetel badâi'il mutenevvi'a ve izdihamin nâs fil asvâk lehu mut'atun khassa la ya'rifuha illa men cerrabeha. Evet, güzel bir yaklaşımda bulunmuş. Evet. Yani dokunmanın ötesinde ayrıca yürümenin, yani dükkanlar içinde dükkan dükkan gezmenin ve değişik ürünleri görmenin ve insan kala yani çarşılardaki insan kalabalığının kendine has neyi var? Bir zevki var. Bu zevki la ya'rifuha bilmez. Ancak kim bilir? Men Onu test eden, onu deneyen, yani ancak onu deneyenin bilebileceği kendine has bir tadı var. Evet, tekrar edecek olursak dükkan dükkan gezmenin, değişik ürünler görmenin, çarşılarda insan kalabalığının sadece onu test edenin, onu tadanın bilebileceği kendine özel bir zevki var diyor dedesi. Evet, dedesi sanki e, altın vuruş yapmış. Sen bu kadar anlattın anlattın ama benim için gezmek, görmek, dokunmak hepsinden daha önemli diyor. Evet, şimdi sorulara bakacak olursak Ecib anil esletil atiye, gelen sorulara cevap ver. bir. Mâzâ tuveffiru mevâki'u tesavvukul elektroni. Evet, elektronik alışveriş siteleri ne sağlıyor diye soruyor. Evet, burada ne demişti? Evet, külle şeyin uriduhu, külle şeyin nuriduhu ve küllel ma'lumatilleti nuhimmuna, yani tuhimmuna havlel bida'a. Evet, tüm bunları istediğimiz e, her şeyi ve bilgileri bize ne yapıyor? Sağlıyor. İki. Keyfe tasilul bida'a. Evet, ürün nasıl elimize geliyor? Evet, hünâke hidmetu tavsilin ilâ unvânikel muhadded ve hiye seri'atun indemâ yekunul mevki'u mahalliyen ve bati'atun ahyanen izâ kânel mevki'u fî beledin ba'id diyor. Evet, üç. Keyfe yekûnu def' ve mâzâ izâ kânetil bida'atu meksûra. Evet, ödeme nasıl? Ürün kırık olursa ne yapılıyor? Diyor. O da buradaydı. Et-def'u elektroni eydan bil bitakatil elektroniye ve hunâke damanun alel bida'a izâ kânet muattaletun muattaleten ev meksureten testati'u i'adetaha şeklinde cevap verebiliriz. dört. Hel tufaddilu tesavvukal elektroni ve limâzâ? Evet, bu evet konuşma sorusu. beş. Ma fevaidu tasavvuku taklidi. Evet, geleneksel alışverişin faydaları nedir? Burada yazmış. İşte ru'ye bil ayn ve lems bil yet ev meşi beynet dekakin ve müşahede el bada'il mutanevvi'a ve izdihamun nas gibi gibi faydalar sıralanabilir. Evet, üktub saat emamel ibare es-sahiha vel ha emamel ibaretul hata. Evet, el evvel mevaki'ut tasavvukul elektroni tuveffiru li kulle şeyin uridu. Evet, elektronik alışveriş siteleri istediğim her şeyi sunar. Evet, sahih. Ki la estati'u en ukarne beynel muvasafat vel es'ar. Evet, fiyat ve Özellikleri kıyaslayamam diyor. Kıyaslayabilir. üç. Hidmetü tavsil seri'atun daimen. Evet, ulaştırma hizmeti her zaman hızlı mıydı? Hayır. Bazen yavaş. Uzak ülkelerde olursa. dört. Hunake zamanun alel budaati izâ kânet lâ ta'mel. Evet, çalışmadığı zaman e, malla ilgili bir garanti var. Evet. beş. Et-tasavvukul elektroni lissafakâti sagîre fakat. Evet. Elektronik alışveriş sadece küçük anlaşmalar, küçük alışverişler içindir. Hayır. E, hepsi için elektronik alışveriş olabiliyor. İşte ihracat, ithalat demişti. altı. Küllün nâs yufaddilûne tesavvukal elektroni. Evet, herkes elektronik alışverişi mi tercih ediyor? Hayır, dedemiz mesela tercih etmiyor. Evet, parçayla ilgili kısım burası. Bir de sonunda arabanın icadı ile ilgili bir metin var. Rattibil cümelil atiye litekune minha mevdu'an mutarabitan. Evet, cümleleri öyle dize, diz ki birbirine bağlantılı bir mevzu olsun. Buna göre ilk cümleyi seçerken ilk kelimelere bakıyoruz. F ile paragraf başlamaz. F, lakinne ile başlamaz. Sümme ile başlamaz. F ile başlamaz. O zaman otomatikmen kânen nâsu fil mâdi yestahdimûnel hayvânâti littenakkul. Evet, insanlar geçmişte e, seyahat için hayvanları kullanıyorlardı. Evet, bununla alakalı ne olabilir? Arabanın icadı demiş. Motorlu araba. Bu ulaşım araçları sundu demiş. Sonra fakat hayvanlar yavaştı ve uzun vakte ihtiyaç duyuluyordu. Hayvan hayvan. Diğerlerine bakıyorum. Muhtemelen bu. Evet, üç ne olabilir? Sonra evet, hızlı bir gelişim aşaması. Bunun başlangıcı araba olur arkadaşlar. Motorlu ilk araç bin yedi yüz altmış dokuz yılında insanoğlu icat ediyor. Onun üzerine ne oluyor? Evet, sümme bedel insan yahtari ve tavır ve sen nakl eksere sür'aten ve emnen. Daha süratli, daha emniyetli araçlar icat etti desek dört. Sonra kamyonlar, uçaklar, bilmem neler, devasa gemiler icat etti desek.
beş ve kapanış olarak tüm bu modern araçlar birçok vakit ve emek insanoğluna sağladı, kazandırdı dersek bu da altı olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, onuncu ünitede güncellenmesi gereken metni de sizler için yapmış olduk. Dersimizi Neyzen Tevfik'in şu sözüyle bitirelim. Her ne yap yap becerip izzeti nefsinle geçin, kimseden bekleme yardım iki el bir baş için demiş. Evet, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.